Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi REST Framework'e devam ediyoruz. Bir önceki derste ne yapmıştık? Get ve post metodlarıyla işte bütün haberleri çekebildiğimiz ve yeni bir haber oluşturabildiğimiz iki tane hem metodumuz vardı. Bir de bir fonksiyon yazmıştık. Şimdi bu derste ne yapacaktık? Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Def şuna benzer haber alt tire detail alt tire api view diyorum. Yani detay sayfasına gidebileceğimiz bir fonksiyon yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? <clears throat> Şimdi bizim artık burada şuraya geliyorum. At api view dedim. Yani bunun içinde temel olarak neyimiz olacak? Get'imiz olacak. Şimdi birkaç tane daha farklı request metodumuz olacak. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bizim ne yapmamız gerekiyor? Birinci olarak tabii ki detay sayfasına gidebilmemiz için ne lazım? Bir ID lazım değil mi bize? Şuraya virgül ID diyorum. Bize gideceğimiz haberin ID'si lazım. Peki onu şimdi biz nasıl çekeceğiz? Hemen şuraya yazalım. Makale, makale diyorum pardon. Haber eşittir haber nokta objects nokta get dedim. Ne yapıyorduk? ID eşittir ID diyerek ben buradan bu haberi çekeceğim. Ama burada şöyle bir kontrol de yazalım arkadaşlar. Bu try except bloğunu yazalım. Yani diyelim ki eğer haber varsa bunu çek. Eğer haber yoksa, does not exist, yani böyle bir haber yoksa return response ne yapsın bize? Neyimiz vardı bizim? Statüslerimiz vardı. Nokta <clears throat> şuradan bakalım. 404 not found. Aynen. Yani böyle bir haberin olmadığına dair bize bir geri dönüş yapsın. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Klasik olarak request nokta method pardon eşit eşit get dedim. Daha sonra ne yapacağız? Zaten direkt şuradan bizim serializers değil de serializer diyeceğiz. Haber serializer'a neyi göndereceğiz? Yukarıdan gelen haberi göndereceğiz arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Return Response serializer nokta datayı da dışarı göndereceğiz arkadaşlar. Get tarafı bu kadar. Şimdi bizim bir de neyimiz olacak? Güncelleme için <coughs> pardon, request nokta method, pardon, method eşit eşit put. Bir de put'umuz olacak arkadaşlar. Bu put güncelleme yapmak için bize gerekiyor. Aslında şuradakinin bir benzeri olacak. Şurayı kopyalıyorum. Kopyaladım, getirdim. Şimdi arkadaşlar bizim burada güncellemede ne yapmamız gerekiyor? Bize dışarıdan bir ne gelecek arkadaşlar? Haber gelecek. Yani haber bilgileri gelecek güncellenmiş. Bir de bizim elimizde bir haber olması gerekiyor. Bizim elimizdeki haber neresi arkadaşlar? Şu haber değil mi? Onu şuraya yazıyorum. Şimdi buradaki serializer bizim için buradaki bizim elimizdeki haber ile dışarıdan gelen haber bilgilerini karşılaştıracak. Eğer bir sıkıntı yoksa bunun bir kontrolünü yapacak. Eğer dışarıdan gelen bilgilerde bir sıkıntı yoksa o dışarıdan gelen bilgileri bizim haberimizin üstüne kaydedecek. Aslında burası bu şekilde bu kadar olacak. Ama şimdi biz buradan ne yapacağız? Şu statüsü silebiliriz. Burada bizim created'a ihtiyacımız yok arkadaşlar. Statüse ihtiyacımız yok. Burası da bu şekilde olacak sadece. Sadece burada ne yaptık? Dediğim gibi şu haber bizim kendi haberimiz. Var olan haberimiz. Şu da dışarıdan gelen haber. Bunların ikisini karşılaştırıyor. Eğer hani yazmada bir sıkıntı olmazsa, eğer bilgiler doğru şekilde geliyorsa, doğru tipte geliyorsa bunları üstüne yazacak arkadaşlar. Daha sonra bir de neyimiz olacak? Request nokta method eşit eşit delete'miz olacak arkadaşlar. Delete'de de ne yapacağız? <clears throat> Gelen haberi delete yapacağız. Sonra pardon, return response ne diyeceğiz? Status nokta burada 404 yok pardon 404 değil. 204 no content. Yani böyle bir içerik yok. Böyle bir içerik yok deyip buna bir geri dönüş yapacağız. Aslında arkadaşlar bizim mevzumuz bu kadar. Bunun dışında bizim yapmamız gereken bir şey var mı? Var. Buraya ne yazacağız? Biz burada bir put yaptığımız için put işlemini yazıyoruz. Bir de delete yaptığımız için delete işlemini buraya yazıyoruz arkadaşlar. Get put delete. Bunları bu şekilde burada yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bir de bizim bir URL yazmamız lazım. Şöyle bunu aşağıya kopyalıyorum. URL'de de ne olacak arkadaşlar? Integer ID şeklinde. Bir de burası ne olacak? Haber detail api view olacak. Şurayı da haber şeklinde yazayım arkadaşlar diyorum ve burası bu şekilde olacak. <clears throat> Şimdi hemen bir projemizi çalıştıralım. Projemize geldim. Ne diyeceğim? Api haberler diye yazayım. Bir saniye. Şu durmamış mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunları tabii ki daha önceden deniyorum. Şey yapıyorum. O yüzden şu diğer proje o yüzden denemeden sizin karşınıza çıkmak istemiyorum. Hata almayalım diye. Peki arkadaşlar geldik buraya. Şimdi ne yapacağız? Haberlerden sonra biz ne demiştik? Bir ID yazacağız. Mesela 1 dedim. Hop, gördüğünüz gibi şu anda detay sayfasına gitti. Zaten şu allow kısmında görürseniz put, delete, get bunların hepsi geldi. Gördüğünüz gibi delete geldi, put işlemi geldi. Mesela buradan diyelim ki şuraya. Şimdi bizim burada neyimiz vardı arkadaşlar? Şu ID kısmı zaten ihtiyacımız yok. Şu yayın tarihi ve güncelleme tarihini de değiştirmeyeceğiz. Sadece buraları değiştireceğiz. Buraya şöyle update diyeyim. Tamam mı? Şunların sonuna şöyle update diye yazdım. Put işlemi dedim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bizim güncelleme işlemimizi başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. <clears throat> Zaten get işlemini yaptık. Get işlemi neydi? Bu sayfaya gelebilmemiz yani. Bu sayfaya gelebildiğimize göre get işlemi çalışıyor. Daha sonra put işlemini yaptık. Şunu kapatayım. Put işlemi de neydi? Güncelleme mevzusu. Bunu da güncelleyebiliyoruz. Çok güzel. Bir de neyimiz vardı? Silme işlemimiz vardı. <clears throat> Buradan haberler 2'ye gelip şuradan delete deyip delete dedim. Buradan başarılı bir şekilde bunu sildi. Zaten burada da gördüğünüz gibi 204 no content diye bize döndü. Buradan da bunu silmiş oldu arkadaşlar. Peki bu get, put, delete'miz de çalışıyor başarılı bir şekilde. Allah'ın izniyle bir sıkıntımız yok. Şimdi arkadaşlar bir de burada bu REST Framework'te bunlar aslında fonksiyon tabanlı bizim yazdığımız view'ler. Bir de class tabanlı view'ler var.
Şimdi bir de onları da göstermek istiyorum size. Vakit varken. Aslında göreceksiniz bunlara çok benzer. Ama biraz daha böyle yani derli toplu mu duruyor artık, biraz kararı siz verebilirsiniz. Hangisini kullanmak isterseniz. Şimdi arkadaşlar burada diyoruz ki rest framework nokta views'ten import api view'i çekiyorum. Tamam mı? Bir de from rest framework nokta generics'ten import <clears throat> get object or 404'ü çekiyorum arkadaşlar. Peki, çok güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Aslında hani sınıf tabanlı, class tabanlı dediğimize göre bir class oluşturmamız lazım. Class'ı da diyoruz ki haber list create api view diyorum. Daha sonra burada neyimiz olacak tabii ki? Bir request'imiz olmayacak. Request değil. API view gelecek buraya arkadaşlar. Peki. Daha sonra ne yapacağız? Bizim yine olması gerektiği gibi bir neye ihtiyacımız var? Fonksiyonlara ihtiyacımız var. Bir get fonksiyonu. Buna self ve request gelecek arkadaşlar. Request alacak. Şuraya pass diyorum. Bir de burada neyimiz vardı bizim? Bir de postumuz vardı, değil mi? Burada da request diyorum. Aslında burada yapılanlar sadece bu kadar. Şimdi ne olacak? Şuradaki mevzuyu şuraya yapıştırıyorum. Şunu da şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Aslında olan bu. <clears throat> Olan bu arkadaşlar. Şimdi şu alt tarafı ben şöyle bir <coughs> yoruma alacağım. Tabii ki bunları şeye göndereceğim. <clears throat> GitHub'a göndereceğim. Orada da bunlara bakabilirsiniz. Şimdilik bunları bir yoruma alalım ki. Tamam. Şimdi şuradan şunu da ben yoruma alacağım. Tamam. Burası bu şekilde arkadaşlar. Class mevzusu bu şekilde yazılıyor. Yani çok da büyük bir farkı yok şeyle. Ama ne oluyor? Burada bir get fonksiyonumuz oluyor. Burada da bir post fonksiyonumuz oluyor. O kadar. Bunun dışında işte şu api view şeyine, ondan sonra ne bileyim böyle requestlere, metotlara falan hiç gerek yok. Burada get'se get'e, post'a post'a giriyor arkadaşlar. Peki daha sonra bir de neyimiz vardı bizim? Class haber detail api view yazıyorum arkadaşlar. Sonra ne diyeceğim? Pardon.
API view'i de buraya çektim. Şimdi bizim burada arkadaşlar bir tane bakın şu API view'e gireyim. Bakın burada bir sürü fonksiyon var. Görüyor musunuz? Bir sürü fonksiyon var. Renderers, parsers, authenticators. Bir sürü fonksiyon var. Tabi bunları buralardan inceleyebilirsiniz. Şimdi biz bu fonksiyonlardan burada ilk önce aşağıda da yaptığımız gibi hani biz burada şeyi çekmiştik ya, haberi çekiyoruz, haberi buluyoruz. Bunu da bulmak için ne yapacağız? Def get alt tire <clears throat> object diye bir pardon, self ve burası id alacak arkadaşlar. Get object diye bir fonksiyonumuz var. Özel bir fonksiyon. Bu ne yapacak bizim için? Biz bir de yukarıda ne yapmıştık arkadaşlar? Get object or 404'ü çekmiştik. Bu da özel bir fonksiyon. Bu da ne yapacak? Bunu da buraya yazıyoruz. Daha sonra buraya diyoruz ki ben nereden bulacağım? Aslında bizim şu şeyi yaptığımızda çok benziyor. İşte haber.objects.get ya. Biz bunu şu get mevzusunu buraya dedik yani. Get object getir ya da 404 ver. Yani 404 hatası ver gibi düşünebilirsiniz. Buraya ne diyeceğiz o zaman? Haber diyeceğiz. Haberde içeride de bunu nasıl buluyorduk? Id eşittir id diyerek. Sonra ne yapacağız tabii ki? Return haber diyerek bunu dışarı göndereceğiz. Şimdi bir de buralara ne yazacağız? Bir get fonksiyonumuz var. <clears throat> Pardon. Self request bir de id olacak. Buna pass dedim. Sonra neyimiz var? Put'umuz var, değil mi? Self virgül request virgül id dedim tekrar. Buna da pass diyeyim. Sonra def bir de neyimiz var? Delete fonksiyonumuz olacak arkadaşlar. De self request diyorum. Virgül id diyorum. Buna da şimdilik pass dedim. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Haber eşittir dedim. Self nokta bizim neye ulaşmamız lazım? Bu get object'e ulaşmamız lazım ki buradan biz habere ulaşabilelim. Bu habere bizim ne göndermemiz lazım arkadaşlar? Bizden bir ID bekliyor. Buraya ben bir ID gönderiyorum. Tamam mı? Buraya bir ID gönderiyorum. Daha sonra ne yapacağım? Şu aşağıdakini kopyalayacağım arkadaşlar. Geldim şuraya, bakın şurada. If request nokta method var diye. Buraya geldim, bunu kopyaladım.
Hop. Şunu da şöyle yaptım. Pardon. Tamam. Bunu bir kapat. Heh. Burası bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunların aslında hepsini aynı. Şuralarda yapacağım. Tamam mı? Buralar aynı. Şimdi gelip şuradaki put işleminin altındaki yeri de şöyle kopyalıyorum. Pardon. Put işleminin altındaki yeri de kopyaladım. Şurası zaten aynı. Haber nokta delete olacak arkadaşlar. Yani burada başka neyimiz vardı? Bir de return şeyimiz dönüyordu. Onu da alalım. Şuraya şunu da yapıştıralım. Peki, çok güzel. Burada bizim başka yapmamız gereken bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Oradan put işlemini öyle yaptık. Tamam, tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bakın şurada şöyle bir mevzu var. Bunu da ben size göstereyim. Errors diye. Şimdi bu errors mevzusu ne biliyor musunuz? Şimdi şurada bizim bir kontrol mevzumuz var değil mi? Burada bir kontrol yapıyor. Şimdi bu kontrolden eğer geçemezse bunun neden geçemediğini biz karşıdaki kişiye belirtmek istiyoruz. Zaten şu an zaten az sonra bunun bir örneğini size yapacağım. Biz burada yani Serializer'dan neden geçmedi bu? Nerede takıldı? Nasıl bir hata var? Neyi düzeltmesi gerekiyor deyip bunu karşı tarafa bildireceğiz. Şimdi bunları yazdıktan sonra buraya geldim arkadaşlar. Bunu da açayım. Şimdi bizim class'larımız var değil mi? Neydi? Haber list create api view. Bir de haber detail api view. Şimdi bunlar class olduğu için arkadaşlar bunların view'e dönüşmesi gerekiyor. O yüzden buralara as view diyorum. Nokta as view. Bunların bu şekilde yazılması gerekiyor arkadaşlar. Zaten hatalarımız da şu anda düzeldi. Gelip bir de şuraya bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şu anda hiçbir hata yok. Şimdi geliyorum buradan. Şuradan ID'yi sildim. Şuradaki yayın tarihi ve güncelleme tarihini de siliyorum arkadaşlar. Şimdi buralara 2 2 2 diye yazayım. Tamam mı? Gazeteci 2 falan filan diye. Post dedim. Bakın gördüğünüz gibi şu anda bizim için yeni bir tane haber daha oluşturdu. Demek ki post işlemimiz başarılı bir şekilde çalışıyor. Peki geldim üçüncü şeye. Bir güncelleme yapmayı deneyeyim. Put işlemi deneyeyim. ID'yi de sildim. Şuradaki yayın tarihi ve güncelleme tarihini de sildim.
Şöyle updated dedim. Sadece gazeteci 2'ye. Buna put dedim. Bakın gördüğünüz gibi şu anda güncelledi. Peki. Şimdi biz şuradaki dediğim mevzuyu deneyelim. Serializer.errors'u. Bakın şuraları gene sildim. Burayı da sildim. Bakın şu true aktif yerine mesela true diyor ya. Ben buraya böyle bir şey yazdım. Normalde bizden ne bekliyor arka tarafta? Boolean bir değer bekliyor. Yani true veya false bekliyor ama biz buna bir string ifade gönderiyoruz. Put dedim. Bize ne hatası verdi? JSON parse error. He, tabii bunu şey olarak göndermemiz lazımdı. Bir saniye, pardon. <clears throat> Bir saniye. Bunu tabii ki bir string ifade olarak gönderelim. Şöyle bunu böyle bir gönderelim. Put dedim. Bakın gördünüz mü? Must be a valid boolean. Yani diyor ki ben senden bir boolean değer bekliyordum aslında diyor. Aktif kısmına bakın, gördünüz mü? Aktif kısmına ben boolean bir değer bekliyordum ama sen bana string bir ifade gönderdin diyor. Gördünüz mü? Çok güzel ve bize bir geri dönüş sağlıyor. Mesela bir tane daha deneyelim. Bakın burada da başka bir şey var mı? Yani başka deneyebileceğimiz bir yerde var mı? Yok galiba ya. Aklıma gelen bir şey yok. Ya bu sadece bir örnekti arkadaşlar. Şöyle şunları da tekrar sileyim, pardon. Şöyle update dedim. Tamam. Hepsi güncellendi. Çok güzel arkadaşlar. Şu an bu da çalışıyor. Bir de en son delete mevzusunu da deneyelim. Çok güzel. Tamam. Delete'imiz de çalışıyor arkadaşlar. Peki. Çok güzel. Şu anda bir hatamız yok. Bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi bu mevzu da önemli bir mevzuydu. Güzel oldu gördüğümüz. Şimdi benim anlatmak istediğim aslında mevzular bu kadardı arkadaşlar. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Biz artık şimdi burada biz neyi gördük? Buradaki errors mevzusunu gördük, değil mi? Şimdi bu errors mevzusunu, yani validation mevzusunu biz custom validation yazabilir miyiz? Kendi kontrollerimizi, yani buradaki serializer içine kendi custom kontrollerimizi nasıl yazarız? Bir onları da göreceğiz. Tamam mı? Custom kontrollerimizi nasıl yazarız onları göreceğiz.
Onun dışında bir de ben şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki ben bu dersleri hani ben de bir yerlerden öğreniyorum yani şey yapıyorum. O yüzden burada arkadaşlar Alper Akbaş diye bir hocamız var. Çok güzel dersleri var. Tamam mı? Ben size hani bunu biraz daha sadeleştirerek anlatmak çabasında olduğum için aslında size bu videoları çekiyorum. Şimdi gel, bu Alper hocamızın kendi videoları biraz daha ayrıntılı, daha detaylı. Eğer oradan girip hani şey yapmak isterseniz, öğrenmek isterseniz bakın burada zaten bölüm 1, bölüm 2 ve bölüm 3 diye videoları var. Dediğim gibi ben bunları hani daha sadeleştirerek, daha anlaşılır bir şekilde size anlatmak için hani bunu yapıyorum. Hem kendim de öğreneyim diye size bunları anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince daha açıklayıcı şekilde. Ama dediğim gibi gelip buradan bu hocamızın kanalından da bu REST framework'lere bir bakabilirsiniz. Kendi de GitHub hesabında paylaşıyor bu şeyleri, yaptıklarını. Oradan onlara da bakabilirsiniz. Dediğim gibi beni de takip edebilirsiniz. Artık size kalmış. Ben dediğim gibi çok fazla detaya, aşırı bir ayrıntıya girmeden hani temel olarak bunları nasıl kullanabiliriz? Bunları da nasıl işte serializer yazabiliriz? Nasıl views yazabiliriz? Nasıl class tabanlı, nasıl fonksiyon tabanlı yazabiliriz? Aslında ben onun içinden mesela böyle ayıklayarak size anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi hatamız varsa affola. Çünkü dediğim gibi ben de yeni bazı şeyleri ben de yeni öğreniyorum. Her şeyi çok fazla ayrıntılı bilmem mümkün değil dediğim gibi. Ama yine de hani belki biraz daha faydalı olur, bir şeyler olur diye sizlere de bunu anlatmaya çalışıyorum. Peki lafı çok, çok fazla da uzatmayayım. Dediğim gibi bir sonraki videoda kendi validasyonumuzu yazmaya çalışacağız. Kendi kontrollerimizi yazmaya çalışacağız. Bir onları göreceğiz. Ondan sonraki videolarda da büyük ihtimalle bir gazeteci modeli daha oluşturup iki model arasında nasıl bağlantı kurulabilir falan onları da göreceğiz. Yani daha yolumuz uzun. Daha öğreneceğimiz bir sürü şey var. Peki arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.